Edirne'nin Mithatpaşa Mahallesi Yıldırım 1. Sokak'ta bulunan müstakil bir evde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın bir müstakil eve daha sıçradı. Yangın dolayısıyla mahalle halkı büyük korku yaşayarak sokağa döküldü.
Yerde yerde kömür sopalar var Melih. Tamam.
İhbarda bulunulması üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın, itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu söndürülürken iki müstakil ev kullanılamaz hale geldi. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.